Bugün tarikat ve cemaatler Türk devletini ele geçirmiş durumdalar. Bak, Türk devletini ele geçirmişler. Türk milletinin elinden devlet alınmış durumda. Biz Türk devletini tarikat ve cemaatlerin elinden alacağız. Türk milletine geri vereceğiz. Türk devletini nasıl ele geçirmiş durumda? Kurumları ele geçirmiş durumdalar. İçişleri Bakanlığı şu tarikat, Sağlık Bakanlığı bu tarikat. Tamam. Şimdi dün Menemen'de bir grup ilkokul öğrencisi bir camiye götürülüyorlar gece. Sonra caminin bahçesindeki mezarlığa götürüyorlar ve Kubilay'ın şehit edilmesinden dolayı yargılanan, idam cezasına çarptırılacakken yaşı çok yaşlı olduğu için müebbet hapse mahkum edilen ve müebbet hapiste ölen adamın mezarında ilkokul çocukları duaya götürülüyorlar. Bak, duaya götürülüyor.
Dün oluyor bu.
Dün oluyor. Tamam. Evet, İzmir'de, Menemen'de.
İzmir'de dün. Evet.
Onun için ben yarın saat 12'de Menemen'e gidiyorum. Şimdi resmi kaynaklardan bana gayri resmi olarak iletilen bilgi şu. Bu çocuklar, Roman çocukları uyuşturucuya karşı duyarlı olsunlar diye burada bir Nakşibendi tarikatı var bu camide. Biz bu çocukları bu Nakşibendi tarikatına uyuşturucuya karşı rehabilite için götürdük. Oradan da işte mezarlığa gitmişler.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve okulundan yapılan
Şaka mı yapıyorsunuz kardeşim siz? Uyuşturucuyla mücadelenin yolu Nakşibendi tarikatının dergahı mı? İlkokul çocuklarını oraya götürmek mi? Oradan da Cumhuriyet düşmanı bir katilin mezarının başında duaya götürmek mi? Onun için biz bu noktada da diğer partilerden ayrılıyoruz.